Burası ikinci katı. Bu duvar.
Şuraya dikkat et Mehmet.
Şurayı yekpare yapacağız. Açılır kapı sürgülü. Şuraya bir alalım.
Buranın ölçülerini alalım mı?
Şuraya bir rum kapısı koyabiliriz. Şu kapıdan buraya ayıracak yine bir ahşap.
Şu gibi şuradan şöyle.
Değil mi? Bundan ölçülerine bakarız.
Evet.
Ve açıp girdiğimiz zaman da şu koridoru, şu ara duvarları yıkacağız.
Ara duvarları yıkıp şey mi? Hı hı.
Şuradan başlayıp şöyle buraya kadar cam sürgü, şu duvara kadar
Şu hizadan cam sürgü. Hı hı.
cam sürgü olacak ki yarın bir gün burası birleştirilecek şunlar kaldırıldıktan sonra şu salonu istediği zaman burayı açıp sürgülü kapıyı koridorla birleştirip geniş gösterebilelim.
Hı hı.
Bu duvar yıkıldı. Şimdi birazdan ölçüleri de alacağız. Önce bir genel şeyi söyleyelim. Burada tuvalet banyomuz var.
Hı hı.
Birazcık temizlemek, düzeltmek gerekebilir belki ama fazla bir iş yok burada.
Şöyle şeyi açayım.
Evet, şu banyoyu belki tamamen kaldırıp bir cam koyup arasına şuradan hoş bir şeye dönüşebilir.
Hı.
Şuradaki mutfağı kaldırmak gerekecek herhalde. Pek hoş gözükmüyor.
Evet, burası olmayacak.
Buradan bir havalandırma var yukarıya doğru.
Bak bak, üsttekileri kaldırınca nasıl açılmış, burası aydınlanmış.
Değil mi? Aydınlanmış. Şurada bir oda var. Burası yine tek bir oda haline getirilebilir. Mümkünse havalandırma ve ışıklandırmayla canlandırıp
Şurasıyla ilgili bir plan yaptık. Şuradan belki böyle bir 20 santimlik bir şeyle, evet, 20'ye 1.20 gibi bir şey, bir açık havalandırma ve şey olabilir.
20'ye 1.50, evet, olabilir. Bu merdiven biraz işi bozuyor. Kalabilirdi ama doğrusu
Şunu kaldırıp
belki şuradan
şurayı tavan sayacak şekilde şurayı açıp merdiven çıkışını buradan vereceğiz.
yukarı, evet.
Buradan geçiş yapılacak. Şu kısım, yani açık olan bu kısmı kapatacağız. Ki odanın diğer kalan kısmını bütünlesin diye.
Doğru. Aslında buradan şuradan başlayan bir merdiven şöyle oradan da içeriye verecek.
Evet. Evet.
Yukarıya verecek oluşacağız.
Yani şöyle gelip sahanlığı şurada olacak şekilde şuradan içeriye bütünleyebiliriz.
Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Bu merdiveni kalktığını varsayalım. Başka bir yerde kullanılabilir.
Şimdi burada yaklaşık 15 metrekarelik, 18 metrekarelik bir yer var.
Tavan kalkacak.
Merdiven şuradan geldiğine göre şöyle gelecek galiba, değil mi?
Evet, sahanlığı orası olacak merdivenin.
Şuradan. Sahanlık orası olacak.
Yani şuradan çıkıp buradan son buraya gireceğiz.
Evet.
Buradan döndüğünde şu kısım kapanacak.
O kısım kapanacak.
Yani bu duvar kalktığında şu merdiven boşluğundan kalan kısmın hepsi kapalı alan olacak.
O duvar kalkacak. Burayı da kıracağız.
Ha tabii burada kalkacak burası.
Kalkacak. Şu yukarıdaki gördüğünüz
Yaklaşık 40 veya 50 santim kadar yükselecek bu.
bunlar demir profilden yapılmış şeyler var. Bunlar kalacak ama yükseltilecek.
Evet.
Buradan yaklaşık 40 santim kadar yandaki bina kadar yükseltilecek.
40 santim kadar bir şey.
Burada asıl yapılacak iş şu. Burayı da kaldırdık biliyorsunuz. Şuraya kadar gelebilir. Şunu da çekelim. Ev buraya kadar gelebilir stüdyo. Ne kadar alan olduğunu görürüz.
Tabii.
Burada bir tane banyo tuvalet de yapılacak.
Evet, şu giderin olduğu yere. Şurada bir giderimiz var.
Orada bir yere. Onu saptarız.
Şurayı kapatacağız. Şuraya tuvalet banyo gibi, tuvalet duş gibi bir şey yapacağız.
Evet. Bu aşağıdan baktığımız aydınlatmanın yeri burası.
Demek ki temizlense daha da parlayacak.
Ve burası kendi içinde bağımsız bir stüdyo olacak. Yani oda, tuvalet, banyo, bir tane de küçük bir mutfak yapılabilir. Sonrası şurası biliyorsunuz dümdüz gidiyor böyle. Sonra aşağı doğru iniyor.
Omurganın oraya kadar kaldırıyoruz.
Dışarıdan baktığımız zaman şuraya kadar gözüküyor. Onu bozamıyoruz. Dolayısıyla evin biçimini bozmadan bu tarafını indirmeyi düşünüyoruz. Yani şu uç noktadan
Şuradan itibaren
oradan aşağıya doğru dümdüz inecek. Değil mi?
evet. Bu yan tarafı aynı şekilde bir gaz betonla kapatıyor olacağız.
Evet, kapatacağız burayı da.
Yan tarafla ilişiği kesilecek şekilde.
O 2 günde hemen tamamlayıp yan tarafa rahatsızlık vermeyecek şekilde burayı yapacağız.
Tabii.
Burayı olduğu gibi boşaltacağız.
Komple kalkacak bunu.
Şuradan itibaren aşağı inecek. 2 metre var mıdır orası? 2 metre falan var galiba. Buradan da bu terası uzatacağız oraya kadar.
Yani şunun hizası gibi düşünürsen, değil mi? Yaklaşık böyle.
Biraz daha uzun.
Evet, 2.10, 2.20 gibi bir şey.
2.20 neyse. Önümüzde öyle bir beyaz, ona sanat eseri bir şeyler koyabiliriz belki. Değişik hale getirmek için ayna konur ya da başka bir şey konur.
Evet. Tabii.
Bu çatıyı da tabii oraya kadar uzatmak gerekecek diye düşünüyorum. Çünkü aksi takdirde yağmur yağdığı zaman burası dolar.
İçeriye girer tabii.
İçeriye girer.
Yani akıntısı şu omurganın üstüne gelecek şekilde yapmamız lazım. Yani bu
Evet. Oradan aşağı akacak.
evet. Yani şuradan itibaren
Oradan burası kaç metre tutuyor?
hemen söylüyorum.
3,70 omurgadan şu hiza 3,70.
Anladım. Yani oradan da 3,70 kazanmış oluyoruz yani.
Tabii 3 metre 70 santim bize açık alan oluşturacak orası.
Burası da zaten epey var. Şurası 2,5 da burası var.
Tabii. Burasını da söyleyeyim hemen sana.
Değil mi?
Burası da tam 2,40.
2,40, 3,70, 3,5 desen, 2,5 da bu desen 6.
3,60 desen 6 metre.
6 metre burası. Şurası ne kadar? Bu duvar kırılacak.
Abi giderken tut şunu. Yürü oraya doğru. 6 metre. 4,20 de burası. 10 metre.
10 metrelik bir gidiş var.
Evet.
En ne kadar?
Yani tut abi orayı. 10 metre. 3,5 da burası. 35 metrekare.
35 metrekare bir yer çıkıyor.
Tabii.
Harika bir şey olacak. Şuradan merdiven geldi.
Merdiven girişi olacak.
Çıktık.
Buradan gelince şurası komple kapalı zaten. Merdiven oradan çıkacağı için.
Yatağı bir yere koyacaksın. Oraya küçük bir duş, tuvalet.
Bir duş ve tuvalet olacak.
Belki böyle bir yere istiyorsan ya da tam karşıya olabilir. Mutfak olur.
Mutfağı da bence şeye yakın yapmamız lazım. Yani gider olan alan içerisinde bir yeri kullanmamız lazım.
O zaman bu tarafta olur.
Belki şu duvarı kaldırdığımızda şurası olabilir. Bir de kendi içinde separatör ayırabiliriz.
Ya da şurada olabilir. Şurayı eğer merdiven buraya çıkıyorsa şu köşede şey olabilir.
Şu köşeyi yapabiliriz. Tabii. Burayı zaten üst kapatacağımız için yan tarafta da aynı yükseklik var.
Şu anda yüksekliği kaç buranın?
Hemen bakalım. Burası şu an 2,55. 40 santimde yükselteceğiz.
2,50. 2,90 olacak.
Tabii 2,93 metre gibi bir şey olacak burası.
Ve bu yükselttiğimiz yerde tavan lambri yapacağız.
Lambri yapacağız tabii, ters tavan olacak.
Ahşap. Şu yükseklik ne kadar? Şeyi görmek için eğim ne kadar?
Evet, hemen oraya da bakalım. Yaklaşık 2,25'ti burası.
Ha, arasında bir kaç santim var o zaman?
1 metreye yakın var.
Bir metreye yakın eğim var.
Tabii.
Evet. Tamam. Yani elektrik sistemi fena değil, oturtulmuş. Bunları tekrar elden geçireceğiz.
Zaten yeni çekilmiş onlar.
Efendim?
Yeni çekilmiş bu elektrikler.
Evet, üstten çekilmiş. Şey yok.
Ha, bunları zaten yaparken içine gömeriz.
Tabii içine gömeceğiz bunları. Bunları güzelce ne köy sıvası gibi yapmak lazım.
Hı hı.
Ama burası tamamen kırılacak. Şuraya kadar uzatacağız.
Uzayacak. Yani normal yaşam alanı burası olacak. Yaklaşık 35 dedik değil mi abi? 3,5 metre gibi bir şey.
Evet.
Buradan sonraki kısmı teras yapacağız ama teras üstü de kapalı olacak ki içeriye herhangi bir akıntı olmasın.
Olmasın diye.
Yani buraya örnek veriyorum sürgü, yine buraya da sürgü bir kapı yapabiliriz cam.
Olay bu kadar. Bunları tabii.
Bundan sonrası terasla ilgili kısmında
Zaten burayı kaldıracağımız için buraya yapacağız. Sürgü kapı burada olacak.
tabii burada olacak tabii.
Bu tamamen kalkmış olacak.
Hı hı.
Ve planlarla da fazla oynamamış olacağız. Dışarıdan baktığın zaman şey aynı.
Aynı ölçü şey değişmeyecek.
Bunun çatısı da yine bunun gibi kiremit olacak. Aynı kiremitten geçecek. Burada demir işi önemli belki. 10'a 8 profilden alt profil.
Ha, alt profil tabii kuvvetli olması lazım ki taşıyıcı olacak orası.
Çünkü tabii özellikle burayı uzattığımız zaman aşağısı boş bunun.
Tabii. Orayla şu yan tarafın birleşme noktasını kuvvetli bir malzeme yapmamız lazım.
Şurası 3,5 muydu?
Evet.
Şu 3,5 metrelik bölümü oraya kadar şeyle uzatmamız gerekecek demirle.
Hı hı hı. Hı.
Sağlam olsun. Ondan sonra da onun üzerine oturtacağız onu. Burası da zaten halihazırda demiri var ama güçlendirerek özellikle ayaklarının güçlü olması lazım.
Güçlendirmeli olacak. Hı hı hı. Hı. Taşıyıcı olarak şey yapacak.
Taşıyıcı olarak.
Bir de bizim zemindeki taşıyıcı bölümün şeyini kuvvetli yapmamız lazım.
Evet, bunun değil mi?
Tabii. Burayı açtıktan sonra aşağı boş.
O aşağıda
Onu da tekrar bir görelim seninle.
evet, aşağıda profil şeyler olacak. Güçlü ayaklar işte 8-10 dediğimiz.
Evet.
Dolayısıyla sıvası yapılacak ya da düzeltilecek. Yerler hepsi işte şap atılıp şu anda var zaten döşeme. Belki bunların üzerine güzel bir seramik geçeceğiz. Tek renk.
Evet.
Burayı kaldıracağız. Belki içeriye başka bir mutfak gerekecek. Yani burasıyla şurayı iyi ayırmak lazım. Merdivenle yukarıya çıktığımız zaman buradan şuradan bir geçişin olması lazım şu odaya.
Şöyle, onun için oradan yapmamıza gerek yok. Yani şu eğim mevzusu buradan karşıya yeterli bir eğim. Yani şurayı yaptığımızda burası geçişi normal. Senin durduğun yerden merdiven yaparsak zaten çok şey olur.
Evet, o zaman buradan bir kapı olacak.
Tabii oradan bir kapı olacak.
Şurayı belki küçük bir mutfağa çevirebiliriz yine. O zaman ne oluyor?
Evet. Peki burayı kapı yaparsak alt ve üstü birlikte mi kullanacak?
Hayır, ayrı.
Hayır. Üst bağımsız olacak.
Üst bağımsız.
Burası alt kısım komple birlikte.
Burası komple olacak.
Okey.
Aslında ideali şey de olabilir. Burası iki tane stüdyo olur.
Hı hı.
Şurası da gerekiyorsa bir ticari işletme de olabilir.
En mantıklısı o.
Evet.
En mantıklısı o. Sen nereye ölçelim diyordun? Bir şey için bir yere ölçmem lazım dedin ya demin.
Şuradan, şu yükseklik baktığınız zaman tavanı burayı biz kırdık. Görüyoruz.
Hı hı.
Bakın buradan. Çatı sağlam gözüküyor. Belki bilmiyorum takviye gerekir mi?
Evet. Ben oraya bir tuval yapayım.
Onu bakacağız birlikte. Gerekmiyorsa bunu biraz boyayıp güzelce sağlam gözüküyor.
Ama şu duvarları yıkacağımız için burada tabii şeye ihtiyaç var. Burası da yıkılacak.
İyi bir taşıyıcı.
İyi bir taşıyıcıya ihtiyaç var. İdeali belki şöyle U şeklinde bir şey döneriz.
Şu 120'de gördüğümüz şey gibi bir de hani demiştik ya,
Profil. Evet. Şurayı kapatmışlar. Bunlar cam tuğla yapacağız ki yan taraftaki evet bahçeden şikayet gelmesin ve aydınlık olsun.
içeri aydınlık olsun. Yan tarafa da şey olmasın. Evet.
Yani ne kadar fazla aydınlık yaratabilirsek burada o bizim için büyük bir kazanç. Şurada var zaten öyle bir şey. Bunu kullanacağız. Bunun tavanı var. Şurası biraz kesilecek galiba şeyle, canavarla. Merdiven için uygun hale getirecek.
Şöyle merdiven için şu kısmı, çıkış için şu kısmı açacağız. Ama diğer taraf kapanacak. Yani şu kısım kapanacak.
Kapanacak.
Burası bir oturum alanı olacak. Yani şuradan bir bağlantıyla burayı kapatacağız.
Bu 80 santimlik bir şey olacak galiba değil mi?
Tabii. Yani şuradan bir kesit açılacak.
80-90.
Yürüyüp merdiven çıkacak şekilde bir kesit açılacak.
Evet. Dolayısıyla manzarayı umumiye budur. Bunu da bir hafta içerisinde yaparız herhalde.
Planlamayı mı? <laughs>
Yapılacak işler şöyle bir o temel güçlendirme profil demiriyle bir demirci gelip çalışacak burada.
Yapılacak. Evet.
Yerine oturtacak hepsini.
Evet.
Ondan sonra iki yerler şaplanacak, seramik seçilecek.
Seçilecek.
Şu mesela duvarın da tamamen gri başka bir şey olması lazım herhalde.
Tabii.
Süslü püslü değil. Onun arkasında aslında kuyu olduğu için nem veriyor.
Ve tabii şuradan bir küflenme var.
Oraya bir şey yapacağız.
Bunu bir, evet, izolasyon, zeminden bir izolasyonla geçmemiz lazım.
İzolasyon malzemesiyle. Şurayı herhalde bu haliyle kabul edilemez gibi gözüküyor, bilmiyorum. Ama en azından mermerleri fena değil. Kullanılabilir belki.
Yani burası için kullanılma ihtimali çok düşük. Ama farklı bir yerde kullanılabilir.
O zaman bunu tamamen kaldırıp atacağız.
Evet. Zaten bunlar iyice enkaz.
Evet.
Bitik bunlar.
Buradan aydınlatma işte görüyorsunuz. Yukarıya doğru veriyor. Bunu korumamız lazım bir şekilde.
Şuradaki kademeyle ilgili bir şey yapılabilir mi? Onu sormak lazım.
Şu kademe yok. Burayı bir şeyle bu şekilde inmesi uygun. Şu kapı kaldırılacak zaten.
Evet. Yani şöyle aslında bunu daha önce konuştuğumuzda bu kapıyı şu hizaya getirip orayı bağımsız bir bölüm, burayı ticarethane gibi de yapabiliriz gibi düşünmüştük. Hani iki giriş için.
Evet. Ama o zaman tuvaleti kullanamayacak. Ha, o kapıdan girip kullanabilir.
Tabii. Yani.
O olabilir.
Çünkü burada ikinci kapıyı oluşturacağız ya.
Doğru. Bir ihtimal onu da düşünelim.
Hı hı.
O zaman şuradaki şu hizada, burası değil de şuradan şu hizaya geliyor zaten o galiba.
Evet. Tam o söylediğin yer, evet.
Kırdığın zaman kapı buradan olabilir.
Tabii burayı açacağımız için şunu zaten kaldıracağız ya.
Buradan o tabii şurayı olduğu gibi şey yapacağız.
Tam kapı orası olacak.
Kaç metre burası?
Cam.
Buradan kapıya kadar.
Senin olduğun yerden.
5 metre abi.
5 metre mi orası?
Evet.
Eni ne kadar buranın?
İçeriden.
Yok, şuradan ne kadar?
Buradan buraya mı, buradan içeriye mi?
Yok, burayı bir görelim.
Burası 90 santim.
90 santimlik bir koridor olacak zaten o.
Hı hı.
Şuradan 5 metre kadar şey gidecek, sürgülü.
Sürgülü içi.
Ondan sonra şunlar kaldırılacak tamamen.
Evet.
Buranın eni ne kadardı? Burası 90.
Şöyle bir tut, şuraya duvara dursan. Duvardan duvara 3.90.
3.90. Şuradan alsak şöyle.
60 düştüğümüz zaman 2.80'de bura.
2.80 de burası. O zaman burası 2.80'e.
Hı hı.
Buraya bir şey yapacağız ya, cam mekan. Kaç olur şuradan?
Yukarıdan mı?
Evet.
Ama yukarı açılacak. Orayı nasıl yapacağız?
Şuraya kadar yapalım. O kapatılır yine.
Ha, şurası.
Normali.
2.25.
2.25'te burası.
Hı hı.
2.25'e 2.80 miydi burası?
Yok, 2.85 mi?
Şöyle bir düşün.
2.75.
2.25'e 2.75.
Hı hı.
Bu çift sürgülü bir şey olur.
Çift sürgülü olacak, evet.
Ve gerekirse bir yerde toplanır topluca.
Hı.
O hale getirmek lazım. Yani şey olsun, yer olsun diye.
Açılması adına doğru.
Bütün bu kapılar falan hepsi sökülecek. Bu tavanlar açılacak.
Hı hı.
Elektrik, su sistemi bir daha elden geçirecek. Şuraya da dediğimiz gibi bir ahşaptan ya da demirden tahta hoş bir şey konulabilir. Bu giriş güzelleştirilebilir. Şu yandaki binada çirkin gözükmesin diye bembeyaz boyanır her tarafı. Bizim katkımız olur da.
Evet. Hı hı.
Kapılar falan dahil. Evet, şey bu. Önümüzde görüyorsunuz. Bizim ev burada. Mahfel burada. 30 metre ötede de Sanat Sokağa yürüyor insanlar. Burada da Pintura Otel Galeri. Taşkonak Otel. Hepsi bu. Hayırlı uğurlu olsun beyefendi size.
Hayırlısı inşallah.